Şevval orucu. Şevval orucu ne zaman tutulur? Ramazan ayında tutulan farz oruçtan sonra Şevval ayından 6 günü oruçlu geçirme, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından teşvik edilmiş ve bu ibadeti yapanların senenin tamamını oruç tutmuş gibi olacağı belirtilmiştir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu tavsiyesiyle insanların her alanda olduğu gibi ibadetler konusunda da ifrata kaçmadan hareket etmelerine vesile olmuştur. Şevval orucu tutmanın hükmü nedir? Ramazan'dan sonra Şevval ayında 6 gün oruç tutmak müstehaptır. Bunun delili de Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifidir. Ramazan ayını oruçla geçirip buna Şevval'den 6 gün ekleyen kimse bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi olur. Bu orucun bayramın hemen ardından ara verilmeden tutulması daha faziletlidir. Bununla birlikte aralıklarla da tutulabilir. Ramazan bayramının birinci günü olan Şevval ayının ilk gününde oruç tutmaksa haramdır. Ramazan'da tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi? Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulmayan oruçların yerine geçmez. Yani Ramazan'da tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi gerekir. Bir oruçta iki niyet, yani hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmesi geçerli olmadığından, Şevval ayında tutulan oruçta da bunlardan yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse, bu oruçlar kaza orucu olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.